Bir noktada İstanbul'da yaşamak nasıl zulüm haline geldi? Biraz odadaki filden bahsetmek istiyorum. Önceki yaşadığımız evden çıkma sebebimiz konut kriziydi. Ev sahibi kızım İsveç'ten gelecek, evi boşaltın dedi ama bir türlü yeni ev bulamadığımız için taşınamıyorduk. Ev sahibiyle en sonunda mahkemelik olmuştuk. 3000 lira ödediğimiz eve gün sonunda 90 bin liralık masraf yapmamız gerekiyordu ki başka eve taşınabilelim. Tabii bu 2022 yılı için geçerli. Paranız varsa bile aslında ev sahiplerini mutlu etmek mümkün değildi. İstanbul'un üstüme üstüme gelmesi ise kentsel dönüşümle beraber oldu. Son 10 senedir çekilmez hale geldi İstanbul. Kısa katlı binalar yerini gökyüzünü kapatan yüksek binalara dönüştürdü. Çünkü müteahhitler de en sonunda daire sahibi olmalıydı ve 5 katlı binalar 8-10 katlı binalara dönüştü ve binalar da yükseldikçe yükseldiler. Sokaklar şantiye alanı gibi. Hatta geçenlerde bir tane vincin uzattığı büyük bir demirin altından geçmek zorunda kaldım. Sanki vinç üzerine düşecek gibi hissettim. Şu an bizim karşı sokağımızda 4 tane yıkılmış bina var ve hepsi aynı bölgede bulunuyor. Her an, her yerde, her sokakta en az 2-3 tane inşaat bulunuyor. Yeni binalar satılık rakamlarının da katlanarak artmasına neden oluyor ve bu para hırsı enerjisi de beni mutsuz ediyor. Şu an yaşadığımız eve yüksek bir maliyetle taşındık ama buraya da köklenemedim. Çünkü komşularımızın %80'i yaşlı <laughs> insanlardan oluşuyor. Hayattan keyif alamadıkları çok açık. Sürekli çocuklardan şikayet ediyorlar. Alt komşudan bahsetmiştim zaten. Hani şu paspas hikayesi. Aslında ilk defa tanışıyordum kendisiyle. Ama keşke tanışmamız böyle olmasaydı. Çünkü biz komşuyuz. Baktığında bir bağımız var ister istemez. Ama kendisi direkt kavga etmeyi tercih etti. Ve gün aşırı bizi yöneticiye şikayet ettiğini öğrendik. Şikayet sebebi de gürültü yapıyor olmamızmış. Evde yaşamaya korkar olduk. Bina eski olduğu için ses yalıtımı yok. Adım atsan alt kata ulaşıyor. Daire çok eski, modern bir dekorasyona sahip değil. 90'lara takılıp kalmış gibi. Ve başka bir alternatif olmadığı için bunu tutmak zorunda kaldık. Zaten evin eski olduğunu biliyorduk. Yemek yaparken çok zorlanıyorum. Yani granit mermer böyle kargacık burgacık silinmiş mi silinmemiş mi onu anlayamıyorum. Ve evin içinde hiçbir tadilat yapamıyorum çünkü kiracıyım günün sonunda. Sürekli lavabolar tıkınıyor ya da bir arıza çıkıyor. Ve biz bu daireye 40 bin lira ödüyoruz. Çok yakında ise en az %50 zam geleceğini bilmek de ayrıca rahatsızlık verici. Hava kirliliği çok yoğun. Hatta İstanbul'un havasının en kirli olan bölgesinin Merdivenköy ve Göztepe civarı olduğunu buraya taşındıktan sonra öğrendik. Gürültü kirliliği ve hava kirliliği insanı mental olarak çok yoruyor. Benimle ilgili olan bir durum daha var. Yaşadığım daire çok yüksekte yer alıyor, 11. katta ve yüksekten kuş bakışı gibi dursa da Günden güne gördüğüm tek şeyin aslında bir beton yığını olduğunu içimi karartmaya başladığını fark ettim. İnsanın çünkü gözleri doğa ya da yeşili arıyor. Yükseklik korkum olmasa da bundan 5 sene önce şahit olduğum bir olayın bende travma yarattığını yeni yeni fark ediyorum. Maalesef annemlerin sitesinde en üst kattan bir çocuk aşağı düşerek hayatını kaybetti. Ve bazen rüyamda pencereden bakarken aşağı düştüğümü veya buna benzer hikayeler görüp korkuyla uyanıyorum. Aslında görünüşte bir sorun yok gibi davransam da bu kadar yüksek bir katta yaşamak bende içten içe anksiyeteye neden oluyor. İstanbul'da doğaya ulaşmak zaten çok zor. Sahille aramızda 3 kilometre mesafe olmasına rağmen park yeri aramak da eklenince ya da park sırası beklemek 40 dakikada ancak ulaşabiliyorum doğaya. En nihayetinde ulaştığımızda da olur olmadık yerlerde herkesin sigara içmesinin sebebiyle dumana maruz kalıyoruz. Bu da tabii hani doğaya geliyorsun, açık havadasın ama bir yerlerden sigara kokusu geliyor. Ayrıca İstanbul diğer şehirlere göre çok pahalı ve bunu ister istemez normalleştirdik. Bu arada iyi bir gelirin varsa ve çocuğun yoksa, yani eşin veya sevgilinle beraber yaşıyorsan İstanbul sizin için daha tahammül edilebilir olacaktır. Ama çocuğunuz varsa burada yaşamak sadece bir yük. Tıpkı New York'taki gibi İstanbul'da çocuk büyütmek gerçekten çok zor. Hayat ve yaşam kalitesini önceliklendirdiğim bir bakış açım var. İnanıyorum çocuklarımızı güvenle büyütebileceğimiz bir yere kökleneceğiz. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.